Arkadaşlar merhaba, Rukiye'nin Gezen Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki bayanların zorlandığı ama bizim kolaylıkla yaptığımız tereyağı yapıyoruz. Hadi gelin hep birlikte başlayalım. Öncelikle malzeme listemize bakalım mı? 500 gram en az 35 gram yağ oranında olan kaymak, süt kaymağına ihtiyacımız var. Tabii ki bunu şöyle de yapabilirsiniz. Kaynattığınız sütlerin kaymaklarını buzluğa kaldırıp biriktirip o şekilde de tereyağı yapabilirsiniz. Hatta yoğurt kaymağından da tereyağı yapabilirsiniz. Ortalama 500 gram kadar buza ihtiyacımız var ve de soğuk suya ihtiyacımız var. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle çırpıcımı yerleştiriyorum. Tabii ki bunu mikserle de çırpma işlemi yapabilirsiniz. Bildiğiniz krema şeklinde öncelikle pürüzsüz kıvama gelene kadar çırpma işlemi yapacağız. Kaymağımı karıştırma kabımın içerisine yerleştiriyorum. Siz de büyük bir kabın içerisine koyup mikserle çırpma işlemi yapabilirsiniz. Kremamızı ortalama 5-6 dakika pürüzsüz oluncaya kadar, krema gibi bir dokusu oluncaya kadar çırpma işlemi yapıyoruz. Sonraki aşamada suyumuzun çok soğuk olduğuna dikkat edelim. Eğer suyumuz soğuk değilse de bunun içerisine buz koyup bir kenarda da bekletebilirsiniz. Ya da buzlukta soğutulmuş su olursa daha daha güzel olur. Normalde tereyağını yaparken eskiler, annelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz bir leğenin içerisinde dakikalarca yoğurma işlemi yapar ve hani normal bir yoğurma işlemi değil, hem ezip hem karıştırıp hem de normal bir hamur yoğururcasına yoğurması gerekiyor ki bu aşamada suyu çıksın. Kaymağın içerisindeki acı su dışarıya çıkabilsin ve o suyu biz atalım ki, hatta o suyu da biraz sonra göstereceğim ve nelerde kullanabileceğinizi de söyleyeceğim. Tereyağının içerisinde acılık veren suyu hamur işlerinde, poğaçalarınızda çok güzel efsane tarifler yapabilirsiniz. Normalde tereyağını yaparken ortalama o yoğurma miktarına göre değişir ama yarım saatimizi alır. Yani minimum elde yoğuracaksak minimum 30 dakikamızı alır. Ama Thermomix'te tabii ki bir 10-15 dakika içerisinde tereyağımız hazır olacak. Kaymağımız hazır. Bizim çok soğuk suya ihtiyacımız olduğu için buzun içerisine soğuk su ekliyorum. Bunu ne yapacağız? Çırpılmış kaymağımızı tekrardan dondurma işlemi yapacağız. Hem yıkayacağız hem de tereyağı haline getireceğiz. <laughs> Şimdi çırpıcımızı karıştırma kabından çıkartıyorum. Artık yıkama işlemine geçeceğiz. Şöyle aldım.
Buradaki soğuk suyumuzdan ortalama 300 gram kadar karıştırma kabımın içerisine ekliyorum. Ekledim. Kapağımı kapatıyorum. 2 dakika hem karıştırma hem de yıkama işlemi yapıyoruz. Evet, tereyağımızın birinci yıkama işlemi yapıldı. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Toparlanmaya da başladı. Tabii ki bu işlemi birkaç aşama yapacağız. Şöyle spatulamı geri sıyırayım. Süzgecimizi yerleştiriyoruz. Burada sizler, ben Thermomix'in süzgecini kullanıyorum ama sizler normal süt süzgeci, ince gözenekli bir süzgeçte kullanabilirsiniz tabii ki. Aldım. Suyu tekrardan süzdürüyorum. Kaymağımızı şimdi alıyorum. Şu şekilde bir göstereyim. Biraz toparlandı. Buzlu suyumun içerisine aktarıyorum. Artık burada elimizle hem şekil vereceğiz hem de toparlayacağız. Yine aynı şekilde siz mikserle çırptıktan sonra soğuk suyun içerisine buzlu, ama buzluğu mutlaka koyun çünkü sıcakta gerçekten erime yapıyor ve toparlanması zor olabiliyor. O yüzden soğuk su ve buz şart. Karıştırma kabımı kenara koydum. Artık elimle şu şekilde hem toparlayacağım, hem yıkıyorum, hem de artık kıvam aldırıyorum. Artık bayağı toparlanmaya başladı ama ellerim dondu. Antalya sıcağında yanıyorum ama ellerim donuyor <laughs> şu an. Şöyle iyice içindeki su miktarını da aldırıyorum. Hatta buz parçaları da var. Kaymağınız ne kadar yağlı olursa, yağ oranı fazla olursa o kadar suyunuz berrak ve acı suyunuz çıkmayacaktır. Benim çok fazla yıkama yapmamış olmama rağmen bakın suyum berrak. Bu da yağ oranının fazla olmasından ileri geliyor. Hemen toparlandı ve acı suyum gerçekten çok fazla yok. Hatta hiç yani suyu çıkmadı. Biraz daha şöyle bekleteceğim. Şöyle elimle şekil veriyorum. Bir ipucu daha. Ben bunu çok fazla böyle sıkmadan bir kabın içerisine koyup şuradaki suyumu boşalttım. Evet, tereyağımızı 1-2 saat buzdolabına bırakıyorum. 1-2 saat sonra ufak bir püf noktası size anlatacağım. Buzdolabında 2 saat dinlendirdikten sonra şöyle tereyağım dondu. Ben burada ne yapıyorum? Şöyle parçalıyorum elimle ki içindeki suyu bakın İçinde akan suları tamamen yok ediyorum. Eğer bunu ilk aşamada yapmış olsaydım elimin sıcağıyla tamamen tekrardan eriyecekti. Dolapta dinlendirdikten sonra şu şekilde suyumuz rahatlıkla içindeki su miktarını düşürebiliyoruz. Sonra bunları tekrardan şekil verip ister buzluğa kaldırabilirsiniz, ister de dolabınızın altında muhafaza edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bugün ne yaptık? Thermomix'te tabii ki kısa sürede tereyağı yaptık. Nasıl mı yaptık? 500 gram kaymağımızı önce iyicene krema şekline gelinceye kadar çırptık. Siz mikserle çırpma işlemi yapabilirsiniz. Sonra buzlu çok soğuk suyumuzla yıkama işlemi yaptık. Sonra suyunu süzdük. Eğer suyumuz berrak değildiyse bunu birkaç kez tekrarlayabilirsiniz. Bizim suyumuz ikinci yıkamada tamamen berrak oldu. Kaymağımız ciddi anlamda yağ oranı yüksekti. Sonra buzlu suyun içerisine koyduk. Elimizle şekil verdik. Buzdolabında 2 saat kadar dinlendirdik. Dondu. Sonra elimizle içindeki suyu sıktık. Çamaşır sıkar gibi değil tabii ki. Normal elimizle şekil verir gibi içindeki su miktarını attık ve sonra tekrar dinlendirdik. Şekil verip isterseniz buzlukta, isterseniz alt kısmına koyup kullanabilirsiniz. İsterseniz tuzlu, isterseniz de en son aşamada şekil verme aşamasında tuzunu ekleyip buzdolabınıza kaldırabilirsiniz. Ben tuzsuz tereyağı tercih ettiğim için de tuz kullanmadan direkt dolaba kaldıracağım. Daha çok video ve tabii ki konuklar için beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz. Abone olmayı, abone oldurtturmayı hiç unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.